Arkadaşlar ben de aslında Beyrut Bucuk Türkmen Halday tarafta, Ali Yaptan adında ben Türkiye'de bir ayda geldim. Anne de baba da Suriye'de kaybettim. Biz Türkiye'ye geldim. Türkiye'de şöyle bir ders, e, dersler şey gördük. Biz gidiyoruz erken sen kimlik almaya istiyorum. Ya da falan istiyorum diyor ki sen Türkmenler bizle de ilgilenmez, Araplar veriyor. Gerçekten ben şimdi Türkmen'e çok olduğu vermiyor ama Arap olsa verdiğimiz şey. Biz Beyrut Türkmen'in Hatay tarafta hep bir aslan gibi, hep e, savaşan bir insan, kaçan bir insan değil. Şimdi ben onu merak ediyoruz. Böyle şeyler sıkılıyoruz, konuşuyoruz. Kim ne kişi diyor ki abi biz insan ben almıyor. Ne yapayım? Aç kalayım, bisikletten yap yapayım, barışsın yapayım, günah mı yaptım? Adam diyor ki abi valla ben de bilmiyorum ne istedin ya. Ben böyle gittim görüşüm diyor ki abi dışarıda kalmak insanlar iyi değil. Adam diyor ki sen Arapsın oldu, Türkmensin oldu. Ben sana yardımcı olamam. Ama Arap olsa başını sınırlar. Bak şimdi nasıl öyle bir şey oluyor da ben anlamadım ben. Ee, canım benim Allah sana huzur versin. Bunların hepsi halli olur. Öyle bir şey olmaz. Türkmen olman zaten baş tacısın. Öyle bir şey olmaz. Arap olman da baş tacı. Hiç farkı yok Arapla Türkmenin. Belki kanunlar, hukuk ona göre tüzükler hazırlamış olabilirler. Yani Araplara göre orada bir e, madde koymuşlardır. E, o böyle bazen açmaz meydana getirir. Yani oradaki ifade iyi niyetle yapılmış bir ifade bazen hukuku kitliyor. Mesela diyor ki Türkiye sınırları dışına gelen Arap mültecilere yardım yapılması için gereken her şeyin temin edilmesi diyor. Şimdi orada memur o bakar Arap gez geçiyorsa artık oraya o takılır o. Halbuki orada amaç mültecidir yani onu vurgulamak içindir. vurgu yanlış yapılmış. Onu yarın hükümetin ilgili birimlerine bildiririz. E, yıldırmızı yani düzeydir. Öyle bir şey olmaz. Türkmen olmanın da baş tacı olmanı sağlar. Öyle bir konu olmaz. Türkiye'nin en titiz olduğu gruplardan biri de Türkmenlerdir. E, Türkmenlere zaten yardım götürüldüğü için hükümetin başı derde girdi göğe e, Türkmenlere biz çok titiziz. Bilmiyorum kardeşim tabii bu konulardan belki habersiz ama çok özenli bir yardım politikamız var Türkmen kardeşlerimize karşı. Ve onların olduğu bölgeye de hiçbir terör grubunu sokmuyoruz. Yani oralarda e, her şey söylenmez de e, gereken tedbirler alınıyor. Öyle söyleyeyim.